3, 2, 1. Liftoff.
Başarılı bir şekilde fırlatıldı. Ancak iniş esnasında bir kez daha infilak etti.
Number 11 descending over Starbase in South Texas.
Amerikan roket, uydu ve uzay mekiği üreticisi SpaceX, Mars'a göndermeyi planladığı yeni nesil uzay aracı Starship'in deneme uçuşunu gerçekleştirdi.
1 kilometer altitude. Shut down the first of the three Raptor engines.
Sisin hakim olduğu Teksas'taki deneme platformundan başarıyla fırlatılan araç, aynı başarıyı iniş sırasında gösteremedi. SN-11 isimli Starship uzay aracıyla fırlatmadan 5 dakika 49 saniye sonra irtibat kesildi. Uzay aracı 4. uçuş denemesinde de havada infilak etti. Şirketin kurucusu ve CEO'su Elon Musk, ilk verilere göre ikinci motorun kalkış sırasında sorun yaşadığını söyledi. Detaylı tespit için Starship üzerinde incelemelerin sürdüğünü belirtti.
1. Liftoff.